Türk Silahlı Kuvvetleri, Suriye'de PKK-YPG terör örgütünün kadın koruma birliklerinin karargahını vurdu. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Ayn el Arab'ın güneyindeki Sarrin şehrinde PKK-YPG terör örgütünün kadın koruma birliklerine ait karargahı Akıncı Bayraktar Taarruzi insansız hava aracıyla imha edildi. Saldırı sonrası karargahta bulunan 5 PKK-YPG terör örgütü üyesinin etkisiz hale getirildiği belirtildi. Karargahın silah deposu da olarak kullanıldığı kaydedildi. Türk topçu birlikleri de Mer güneyindeki Umhoş ve Tel Karah köylerinde bulunan PKK-YPG terör örgütü mevzilerini vurdu. Esad rejimi dün bu bölgeye toprak setler kurmuştu. Suriye kaynakları, Türk Silahlı Kuvvetleri ve Suriye Milli Ordusu'nun Halep'in kuzey kırsalında PKK-YPG terör örgütüne ait hedefleri vurduğu belirtildi. Türk ordusunun ayrıca, Tel Madik ve Maşrafa köylerinin çevresinde bulunan PKK-YPG terör örgütü mevzilerini imha ettiği kaydedildi. Diğer yandan Milli Savunma Bakanlığı, Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı bölgesinde 7 PKK-YPG terör örgütü üyesi teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, teröristlerin taciz atışları cezasız kalmıyor. Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı bölgesine taciz ateşi açan 7 PKK-YPG terör örgütü üyesi terörist, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından etkisiz hale getirildi, ifadelerine yer verildi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşta saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna ordusu, Rusya'nın Bryansk şehrindeki Klimovo yerleşim yerini vurduğu belirtildi. Rus medyasında yer alan haberde, Bryansk bölgesinde çok sayıda patlama meydana geldiği belirtildi. Haberde, saldırının sabah saatlerinde gerçekleştirildiği, çok sayıda patlamanın yaşandığı kaydedildi. Ukrayna ordusu ayrıca Herson bölgesinde Rus ordusuna ait mühimmat deposunu imha ettiği kaydedildi. Rus Avia Pro gazetesinde yer alan haberde, saldırıların HIMARS sistemleriyle gerçekleştirildiği, mühimmat deposunun tamamen yok edildiği kaydedildi. Mühimmat deposunun Birilevka bölgesinde yer aldığı, patlamanın 10 kilometre uzaklıktan bile görüldüğü aktarıldı. Rus medyası ayrıca, Ukrayna ordusunun Novaya Kahovka bölgesinde de bir mühimmat deposunu daha vurduğunu belirtti. Ukrayna ordusu, Rus ordusunun cephaneliklerini vurarak önemli bir strateji izlediği kaydedildi. Washington Post gazetesinde yer alan haberde, Ukrayna, Rus mühimmat depolarını yok ederek, Rusları ikmalleri cephe hattından uzaklaştırmaya zorladı. Böylece tedarik yollarının uzaması lojistiği zorlaştırdı denildi.
Diğer yandan Federasyon Konseyi'nin bir üyesi, Rusya'nın İran'dan insansız hava aracı satın alınacağını doğruladı. Federasyon Konseyi üyesi Igor Morozov, Rusya'nın İran insansız hava araçlarını satın alabileceğini belirtti. Morozov, İran insansız hava araçlarının Amerika'nın kullandıklarından daha üstün olduğunu ve büyük bir ilgi gördüğünü iddia etti. Ukraynalı uzman Yuri Fedorov, Rusya'nın Ukrayna ile savaşta siyasi bir yenilgiye uğradığını ve çatışmanın başında belirlenen hedeflere ulaşamadığını kaydetti. Uzman, Kremlin'in işgalden önce hazırladığı savaşın hedefleri yani, Ukrayna'nın teslim edilmesi, devletinin yıkılması, bir Rus himayesine dönüştürülmesi veya bir tür birlik devletine dahil edilmesi henüz başarılamadı dedi. Ukrayna'daki savaşla bağlantılı olarak Rusya'nın Mart ayının sonunda şu anda ulaşmaya çalıştığı yeni bir hedef açıkladığını aktaran uzman, Ukrayna'nın kısmi işgalinden, silahlı kuvvetlerin sınırlandırılmasından ve tarafsız statüye bağlılıktan bahsediyoruz dedi. Ukrayna, Litvanya'dan 10 zırhlı araç, koruyucu ekipman, mühimmat ve antidronlar alacak. Litvanya Cumhurbaşkanı, Zelenski ile görüşmesinin ardından yaptığı açıklamada, başkalarının unutmasına ve yorulmasına izin vermeyeceğiz. Hem batıda hem de doğuda. Rusya'nın işlediği suçlardan sorumlu olanların cezalandırılmasını sağlamak için her türlü çabayı göstereceğiz dedi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'da başlattığı savaş nedeniyle Moskova'ya yönelik ağır yaptırım kararları alan Avrupa Birliği ülkeleri, bu ülkeyle yaşanan doğal gaz krizi sonucu gözle görülür enerji tasarruflarına yöneldi. Ukrayna'da yaklaşık 5 ayı geride kalan savaşın olumsuz etkileri, birlik üyesi ülkelerin aldığı tasarruf tedbirleriyle günlük hayatta da hissedilmeye başladı. Enerji krizine karşı ülkeler öncelikli olarak kamu kuruluşlarına yönelik tasarruf önlemleri alsalar da kişileri doğrudan etkileyen kararlar ve tavsiyeler de bir yürürlüğe giriyor. Almanya, enerji tasarrufu konusunda en dikkat çekici kararları alan ve tavsiyelerde bulunan ülke konumunda. Almanya Ekonomi ve İklimi Koruma Bakanı Robert Habeck, vatandaşlara ve şirketlere gaz krizinde birlikte olağanüstü güç sergilemeleri çağrısında bulunarak, hepimiz katkıda bulunabiliriz, dedi. Diğer yandan Uluslararası Adalet Divanı, Litvanya, Letonya ve Yeni Zelanda'nın, Ukrayna'nın Rusya'ya karşı açtığı soykırım davasına katılmak istediğini açıkladı. Uluslararası Adalet Divanı'ndan yapılan açıklamada, Litvanya, Letonya ve Yeni Zelanda'nın Ukrayna ile Rusya arasındaki soykırım davasına katılma talebinde bulunduğu belirtildi. Menfaati etkilenen devletlerin diğer devletler arasındaki mevcut bir davaya katılabileceği hatırlatılan açıklamada, 1948 tarihli Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'nin tarafı olan 3 devletin davaya katılmak istediği bildirildi. Açıklamada, davaya katılma hakkı elde eden devletlerin duruşmalarda beyan, gözlemlerini aktarma ve taleplerini yöneltme hakkı elde ettiği kaydedildi. Uluslararası Adalet Divanı, Ukrayna ve Rusya'ya, 3 ülkenin davaya katılma talebine ilişkin yazılı beyanda bulunmalarını istedi.
Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken ile görüşme tarihi üzerinde konuştuğunu ve yakında uygun bir tarih sunacağını söyledi. Blinken'in kendisi ile telefon görüşmeye hazırlandığını Afrika gezisi sırasında öğrendiklerini belirten Lavrov, konuşmanın kendisi ofisindeyken gerçekleşmesi gerektiğini kaydetti. Lavrov, gündemin ne olacağına gelince, görüşmek istedikleri konuları belirtmelerini istedik. Ukrayna tahılı konusunda BM Genel Sekreterinin girişimleri bağlamında üstlendikleri sorumlulukları nasıl yerine getirmeyi planladıklarını duymak isteriz dedi. Öte yandan insansız hava araçları dünyada ilgi gören Türk savunma sanayisi, bu başarıyı insansız kara araçlarıyla sürdürmeyi amaçlıyor. Türk savunma sanayisi, insansız sistemler alanında hava platformlarıyla yakaladığı başarıya kara araçlarını da eklemeye hazırlanıyor. İnsansız hava araçlarını yaklaşık 20'den fazla ülkeye ihraç eden Türk savunma sanayisi, farklı sınıflarda insansız kara araçları geliştirmek için çok yönlü çalışmalar yürütüyor. Zırhlı kara aracı üreticilerinden FNSS de bu kapsamda Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile ağır sınıf insansız kara aracı seri üretim niyet beyanı imzaladı. FNSS Genel Müdürü Nail Kurt, yaptığı açıklamada, insansız kara araçlarına yönelik yürüttükleri çalışmalara ilişkin bilgi verdi. İnsansız kara araçları geliştirme konusunda çeşitli planları olduğunu dile getiren Kurt, öncelikli olarak SSB ile yürütülen projeye odaklandıklarını söyledi. Sözleşme kapsamında 5 araç için görev ve alt sistem tanımı yapıldığını ifade eden Kurt, bu çerçevede tekliflerini nihai hale getirip başkanlığa sunacaklarını bildirdi. İnsansız kara araçları konusunda henüz yolun başında bulunulduğuna değinen Kurt, insansız kara araçları ve bunların otonom özelliklerinde Türkiye ve dünya henüz çok başlangıçta. Türkiye olarak yine dünyanın önünde gidebileceğimiz, başkalarının örnek alabileceği çalışmaların içinde olduğumuzu müjdeleyebilirim. SSB ile isteklerini ve nasıl kullanabileceklerini tüm açıklığıyla ortaya koyan kullanıcılarımıza teşekkür ederim, dedi. Kurt, teslimat için 2023'ü öngördüklerine işaret ederek, görüşmelerin devam ettiğini, bazı basit modellerin, bir ya da iki aracın önceden verilebileceğini, komplike araçların teslimatının ise daha sonra yapılabileceğini kaydetti.